Yani hayvanlar bile Allah'ın kudretini anladılar. Onlar anladılar ama hayvandan aşağı olan o topluluk Allah'ın kudretini anlamadı. Hatta bugün bazı Müslümanlar bile bugün yaşanan bazı olaylardan dolayı Allah'a karşı kötü kötü zanlarda bulunmaya başlayacak hale gelmişlerdir maalesef. Ancak vallahu galibun ala emrih velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Allah emrinde galip olandır ancak insanların çoğu bunu bilmezler.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.
İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyühen nâsu ittakû rabbekumul lezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a. Vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm. İnna Allaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ. Yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'du fe inne asdaqal hadîsi kitâbullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnar. Thumma amma ba'd. Hamd, yerlerin ve göklerin ordusuna sahip olan Firavun'u suyla, Ad kavmini rüzgarla, Ebrehe ve ordusunu da kuşlarla helak eden Allah'a salat ve selam İbrahim Aleyhisselam'ın duası, İsa Aleyhisselam'ın müjdesi, Allah ile kullar arasındaki son bağ olan ve nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda öldürülmeyi, sonra tekrardan diriltilmeyi, sonra tekrardan Allah yolunda öldürülmeyi, sonra tekrardan diriltilmeyi, sonra tekrardan Allah yolunda öldürülmeyi, sonra tekrardan diriltilmeyi temenni ederim diye buyuran Resulullah'a, ehli beytine, ashabına ve tüm iman edenlerin üzerine olsun. Allahümme amin. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle nasip ederse şayet bugünkü hutbemizde okuduğumuz vakit üzerine bolca düşünüp dersler çıkaracağımız yerde maalesef ki bizlerin namazı hemen bitirmek için okuduğumuz Fil suresi üzerine konuşacağız. Fil suresi insanlar tarafından çokça bilinen, hatta sürekli bir şekilde namazlarda okunan ancak hakkıyla idrak edilemeyen surelerdendir. Oysa Fil suresi aslı itibariyle Müslümanlara umut, kafirlere ise korku veren surelerdendir. Fil suresi Mekke'de inmiş ve ismini ilk ayetten almış olan beş ayetlik bir suredir. Kur'an'da birçok geçmiş kavimle ilgili kıssalar farklı bağlamlarda tekrar tekrar anlatıldığı halde Ashabul Fil kıssası sadece bir defa anlatılmıştır. Bizler geçmiş kavimlerin helaklarının sebebini genel olarak peygamberleri yalanlamak olduğunu görüyorken Ashabul Fil olayındaki helak sebebini peygamberleri yalanlamak değil de Allah'ın kutsallarına saldırı olduğu için olduğunu görüyoruz. Bu beş ayetlik surenin şu an elimizde bulunan Kur'anlarda yüz beşinci sırada olması sizi yanıltmasın Müslümanlar. Çünkü bu sure Mekke'nin ilk yıllarında inmiştir. Bazı müfessirler bu surenin üçüncü yılda, bazı müfessirler ise bu surenin beşinci yılda indiğini söylemişlerdir. Yani ihtilaf etmişlerdir. Ancak müfessirler şu konuda ittifak etmişlerdir ki bu sure Müslümanların tıpkı bugün gibi zayıf ve tağutlardan zulüm gördükleri bir dönemde inmiştir. Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle zulüm altında olan iman etmiş kullarına bu sureyi indirerek şunu demek istemiştir. Ey Müslümanlar, sizler şu an ne kadar zayıf olursanız olun, eninde sonunda galip gelecek olan sizler olacaksınız. Kitaba ve yahut da tarihe dönüp bakarsanız kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin kimilerini sinekle, kimilerini kuşla, kimilerini sesle, kimilerini ise suyla helak ettiğini göreceksinizdir. Bakın dikkat ettiyseniz genelde Rabbimiz hep basit görünen şeylerle kavimleri helak etmiştir. Niye? Allah Azze ve Celle sanki bizlere şunun mesajını veriyor Müslümanlar. Benim kafirleri helak etmem için koca koca ordulara ihtiyacım yok. Ben istesem en zayıf canlılardan biri olan kuşları en güçlü canlılardan biri olan fillere galip getiririm. Müslümanlar, Allah Azze ve Celle bizlerin bunun bilincinde olan Müslümanlardan olmamızı istiyor. Onun için bize düşen izzeti her zaman Allah'ın yanında aramaktır. Çünkü dilediğini aziz, dilediğini de zelil edecek olan, İzzetin tamamını elinde bulunduran Allah Azze ve Celle'dir. Kardeşlerim, fil olayı bazı rivayetlere göre Resulullah doğmadan kırk gün önce, bazı rivayetlere göre ise elli iki gün önce meydana gelmiştir. Olayın arka planı ise özetle şöyledir. Yemen'de Hinniyer isminde müşrik bir kral vardı. Bir gün bu kral seyahat ederken bazı Yahudi alimleriyle tanışır. Onlardan çok etkilenir ve Yahudi olur. Ve kendisiyle birlikte bu Yahudi alimleri de kendi bulunduğu bölgeye götürüp insanların Yahudiliğe yönelmelerini sağlar. Bir süre sonra ise bu kral ölür. Bu kral öldükten sonra Zunuvas isminde çok zalim birisi onun yerine tahta geçer. Allah Azze ve Celle Buruç suresinde diri diri yakılarak öldürülmüş olan bazı Müslümanlardan bahsediyor ya hani. İşte bu diri, bu diri diri yakılarak öldürülen Müslümanları katleden kimse bu zalim kraldı. O diri diri yakılan Müslümanların suçu neydi peki? Bakın Allah Azze ve Celle söylüyor. Ve mâ nakamu minhum illa en yu'minu billahil azizil hamid. Onlardan sırf göklerin ve yerin mülkü kendisine ait olan aziz ve hamid olan Allah'a iman ettikleri için intikam alıyorlardı. Bakın Müslümanlar, onların tek suçu Allah Azze ve Celle'ye iman etmeleriymiş. Vallahi geçenlerde Filistin'de yakılarak öldürülen mazlum insanların da tek suçu buydu. Vallahi geçenlerde Filistin'de, Gazze'de açlıktan ölen çocukların da tek suçu buydu. Bakın bu olay üzerine o zamanın Habeşistan kralı bugünün sözde Müslüman liderlerin yapamadığını yapar ve Zunuvas'a savaş açar ve onun saltanatını yıkıp orayı ele geçirir. Yani Yemen'i ele geçirir. Ve daha sonra oranın başına Ebrehe isminde bir valiyi tayin eder. Böylelikle Hristiyanlar ilk defa Arap Yarımadası'na bu savaştan sonra girmiş olurlar. Ebrehe insanların Kabe'ye, Kabe'ye karşı olan muhabbetini görünce çok kıskanır ve oradaki ticaret kazancının kendi bölgesine akması için çok güzel bir kilise yaptırmaya karar verir ve kardeşlerim yaptırır da. Ancak insanlar oraya iltifat etmezler ve yine de Kabe'ye giderler. Ebrehe'nin tağutlaşmasına sebep olan olay ise Kinaleli Arap bir adamın Ebrehe'nin yaptırmış olduğu kilisenin içine girip pisletmesi olduğu söylenir. Ebrehe bu olayın ardından Kabe'yi yıkmaya karar verir ve içlerinde fillerin de bulunduğu altmış bin kişilik bir ordu hazırlar ve Kabe'yi yıkmak için yola koyulur. Kabe'ye yakın olan bir bölgeye gelince ordusunu oraya konuşlandırır ve bazı askerlerine etrafı yağlamasınlar diye talimat verir. Bunun üzerine askerler etrafı yağmalayıp oralarda bulunan hayvanları da alıp ordunun bulunduğu yere getirirler. Bu durum üzerine Resulullah Aleyhisselam'ın dedesi, o günün Mekke'deki lideri Abdülmuttalip Ebrehe ile görüşmek için Ebrehe'nin çadırına gider.
Ancak ondan sadece askerlerinin gasp ettiği iki yüz devesini ister. Başka bir şey de istemez. Ebrehe bu duruma çok şaşırır ve ben sizin Kabe'nizi yıkmaya geldim, sen ise develerinin peşindesin der ve askerlerine develerini iade etmelerini söyler. Bunun üzerine Abdülmuttalip ona ben develerimin sahibiyim. Kabe'nin sahibi ise Allah'tır ve onu da Allah koruyacaktır der. Ebrehe bu söz üzerine iyice kibirlenir ve bugün Kabe'yi bana karşı hiç kimse koruyamayacaktır. Abdülmuttalip işte sen, işte o der ve Kabe'nin yanına gider, örtüsüne yapışır ve Mekkelilerle birlikte Allah'a dua etmeye başlarlar. Kardeşlerim, o gün boyunca müşrikler Allah'ı Allah'ı duada hep birlediler. Abdülmuttalip, Allah'ım şüphesiz ki herkes kendi evini korur. Sen de kendi evini koru diye dua edip insanlara bir zarar dokunmasın diye dağlara çekilmelerini emreder ve onlarla birlikte kendisi de dağa çekilir. Daha sonra Ebrehe ve ordusu Kabe'yi yıkmak için harekete geçmeye yeltenirler. Ancak filler ilk etapta ilerlemezler. Niye? Çünkü o gün filler bile, yani hayvanlar bile Allah'ın kudretini anladılar. Onlar anladılar ama hayvandan aşağı olan o topluluk Allah'ın kudretini anlamadı. Hatta bugün bazı Müslümanlar bile bugün yaşanan bazı olaylardan dolayı Allah'a karşı kötü kötü zanlarda bulunmaya başlayacak hale gelmişlerdir maalesef. Ancak vallahu galibun ala emrih velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Allah emrinde galip olandır ancak insanların çoğu bunu bilmezler. Said bin Cübeyr diyor ki Ebrehe'nin ordusu Kabe'ye doğru hareket etmeye başlayınca Kızıldeniz tarafından daha önce ve daha sonra hiç görülmemiş sürü sürü kuşlar gelmeye başladı. Bu kuşların biri ağızlarında, iki tanesi de pençelerinde olmak üzere üç tane nohut büyüklüğünde taşlar ile gelip taşları Ebrehe'nin ordusuna atmaya başladılar. Bu taşlar kime isabet ediyorsa onu delip geçiyordu. Bir nevi kurşun gibi düşünün kardeşler. Bazı müfessirler atılan taşların üzerinde isabet edeceği askerlerin isimleri dahi yazıyordur demişler. Allahu Ekber. Bakın Allah Azze ve Celle bu konuyu kitabında nasıl anlatıyor bir dinleyin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tara, görmedin mi? Resulullah bu olay olmadan kırk gün veyahut da elli iki gün önce doğmuş olmasına rağmen Allah Azze ve Celle görmedin mi ey Muhammed diyor. Niye? Çünkü o günlerde bu olaya şahit olmuş insanlardan halen hayatta olanlar vardı. Bu olay insanlar arasında canlılığını koruyordu. Hatta bazılarının evinde O kuşların attığı o taşlardan dahi vardı. Onun için Allah Azze ve Celle dedi ki Elem tara, görmedin mi, duymadın mı? Keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Rabbin fil sahiplerine neler etti? Elem yec'al keydehum fi tadlil. Allah onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Allah Azze ve Celle ne yaparak onların tuzaklarını boşa çıkardı kardeşler? Bakın hemen akabindeki ayette söylüyor. Ve ersel aleyhim tayran ebabil. Onların üzerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Termihim bihicaretin min siccil. O kuşlar onların üzerlerine pişkin tuğladan yapılmış taşları atıyorlardı. Fecealehum ke'asfin me'kul. Böylece Allah onları yenilip çiğnenmiş ekine çevirdi. Hatta El-Bağdadi diyor ki bu olaydan sonra Mekkeli müşrikler on yıl boyunca sadece Allah'a ibadet ettiler. Hiçbir şekilde şirk koşmadılar. Subhanallah. O kadar ki bu olayın etkisinde kaldılar diyor. Kardeşler, fil olayından bizlere birçok ders çıkar. Ancak ben bugün sadece bir tanesinin üzerinde durup hutbemi bitireceğim inşallah. Soru. Allah Azze ve Celle o gün Kabe'yi ve kutsallarını Ebrehe ve ordusundan korudu ya. Peki niye Allah Azze ve Celle bugün kutsallarını korumuyor? Çünkü Müslüman, bugün sen varsın, ben varım onun için. O gün insanlardan Allah'ın dinine sahip çıkacak hiç kimse yoktu. Bugün var ama. Ancak bugün herkes bu yükü üstünden attığı için, bu davayı sahiplenmediği için bir şey yapılamıyor. Bakın bu bağlamda Allah Azze ve Celle bizden bir isteği var. Diyor ki: "Katiluhum yuazzibhumullahu bi eydikum." Onlarla savaşın ki Müslümanlar, Allah sizin ellerinizle onları cezalandırsın. Subhanallah. Bugün biz Allah'tan, tabiri caizse Allah da bizden bekliyor kardeşler. Ve yuhzihim, onları rezil etsin. Onlarla savaşın ki Allah onları sizin ellerinizle cezalandırsın başka, onları rezil etsin başka. Ve yansurkum aleyhim, sizi onlara galip kılsın başka. Ve yeşfi sudura kavmin müminin, ve mümin toplumun kalplerini ferahlasın, ferahlasın. Bugün en çok istediğimiz şey bu değil mi kardeşler? Yani zulüm altında bulunan kardeşlerimizi kurtarmak değil mi? Başka bir sözünde bakın ne diyor Rabbimiz? Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusabbit akdamakum. Ey iman edenler, eğer siz Allah'a, yani Allah'ın dinine yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı dini üzere sabit kılar. Allah Azze ve Celle senin ayaklarının bu dinde sabit kalabilmesini kendi dinine yardıma bağlamıştır Müslüman. Allah Azze ve Celle senin ayaklarının bu dinde sabit kalmasını kendi dinine yardıma bağlamıştır. Bunu anla artık. Hal böyle olmasına rağmen sen hala bu davaya hizmet etmemek için, İşini gücünü bahane mi edeceksin? İstiyorsan et bakalım. Bak bakalım sonun ne olacak. Evet doğru, bugün zayıfız. Evet doğru, fazla gücümüz yok. Ancak unutmamak gerekir ki Müslümanlar, bizim inancımıza göre kuşlar filleri yener. Allah Azze ve Celle'nin Fil suresi üzerinden bizlere vermek istediği en büyük mesajlardan bir tanesi işte budur Müslümanlar. Allah Azze ve Celle'den kendim ve sizin için hayırlı bir son diliyorum. Ve akuli kavli haza estağfurullah li ve lekum. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tavasav bil hakki ve tavasav bis sabr. Asra yemin olsun ki bütün insanlık zarardadır, ziyandadır, hüsrandadır. Ancak iman edip salih amel işleyip birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah Azze ve Celle yeryüzünün doğusunda ve batısında tek gayeleri ilahi kelimetullah olan, gerek silahıyla, gerek kalemiyle, gerek teriyle mücadele eden bütün Müslümanlara yardım etsin. Allah Azze ve Celle bizleri izzetli günlerimize bir an önce tekrar döndersin. Allah Azze ve Celle bizleri burada bir araya getirdiği gibi kıyamet günü Peygamber Aleyhisselam'ın hamd sancağı altında da bir araya getirsin. Allah Azze ve Celle kendisine karşı beslediğimiz umutlarımızı kıyamet günü boşa çıkarmasın ve bizi derinin altına işleyecek o azaptan muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle yaratılışımızı güzelleştirdiği gibi ahlakımızı da güzelleştirsin. Allah Azze ve Celle bizleri iyilik yapınca sevinen, kötülük yapınca da ağlayıp bağışlanma dileyen kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselam'ın kendisinden istediği bütün hayırları bizlere de versin. Sığınmış olduğu bütün şerlerden de bizleri de muhafaza eylesin. Allahümme amin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve akimis salah.